Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kur'an videosu çekiyorum. Nasıl çektiğimi unuttum. Kur'an videosu çektim.
Ne?
Kur'an videosu çektim de.
Kulak videosu mu?
Kur'an.
Ne?
Kur'an videosu çekecektim de ablam anlamıyor.
Musak mı?
Evet, şimdi Kur'an videosu çektim.
Samırsak videosu ne?
Ablam kendi yiyor. Kur'an videosu çekiyorum tek.
Ne videosu?
Kur'an videosu. Kur'an dedim. Afrel Kur'anları. Elif, B, T, S, Tim, A, A, D, S, A. <laughs> Ne dediğimi unuttum arkadaşlar. Hadi kapatıyorum. Zaten çok sinirliydim artık. Sinirim geçti var ben kaçta. Hem kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutarsanız vallahi bir daha video çekmem. Zaten video kaydımı da değiştirdim. Sildi babam. Şimdi ben yeniden yükledim. Görüşürüz.